RETOOLS'un dörtlü setini getirdim ama bana dediniz ki Recep şu küçük matkabı torklu somun sıkmayı çıkart. Ben de bunu çıkarttım. Bunu attım çöpe. Yerine canavar gibi 800 Nm torkluk bir makine koydum. Fiyatını da absürt derecede abartmadım. 4 makina, 3 batarya, 4 makinenin torklusu 800 Newton'lu bu set 6250 TL. Kargo dahil, KDV de dahil. Ayrıca İstanbul Sancaktepe'deki mağazamıza gelip buradan deneyerek de kontrol ederek de alabilirsiniz. PTT ile kapınıza kontrollü teslimatla geliyor ve 2 yıllık garanti belgesiyle geliyor. Ürün kapınıza geldiğinde ödeme yapmadan önce açıp kontrol edip emin olduktan sonra, denedikten sonra 6250 TL'nizi veriyorsunuz. Ürününüzü alıyorsunuz. Denemelerimize geçelim. Bütün ürünleri denersek video çok uzayacağı için ben burada iki ürünümü deneyeceğim. Birincisi 8C kalitesinde çelik mandrenli, darbeli 1'den 20'ye kadar güç ayarı yapabileceğiniz efsane bir vidalama. Zaten bu vidalama için alıyorsunuz seti ama biz yine de diğer makineleri de gönderiyoruz. Evet, sanayi tipi çam ağacımıza 20 santimlik vida denememize başlayalım. Başlayamadık. Şimdi bu vidayı attın, sona geldi. Bir de vitesi 2'ye alıp devam ediyorsun. Bak, güce bak. Oy, bu ne baba ya, bu ne ya? Tekrar birinci vitesi aldım. Daha önceden delinmemiş bir yerden şöyle. Tekrardan vidamızı atalım. Sona doğru güç kesti. İkincisinden aldım ve devam. Yine canavar gibi. Bak bu vidalamayı özellikle gösteriyorum. Çünkü sen bununla duvar deliyorsun, ahşap deliyorsun, metal deliyorsun. En çok vida atıyorsun ve 4 amperlik 3 tane bataryayla gönderiyoruz. Vidalamada ve torkluda neredeyse tek bir bataryayla 4,5-5 saat boyunca durmadan çalışabilirsin. Kardeşim vidayı atıyorsun da her yeri dişli olan vidayı at. Biz de burada 20 santimlik Buldex vidayla torklu somun sıkmamızı deneyeceğiz. Bununla değil binek araçlarınızı, kamyon değil yalan olmasın, kamyonetlerinizi, ticarilerinizi de rahatlıkla sökebilirsiniz. Tabii ki de bazıları havalıyla absürt sıkılmış oluyor. Onlar için garanti veremeyiz. Normaller için konuşuyoruz. Burada da yine aynı çam ağacımıza tam dişli 20 santimlik Buldex vida atıyorum. Seriliği gördün mü? Bu değişik bir makine yani. Arkadaşlar bak şunu da söyleyeceğim. Sen gidip şu ebattaki aman aman aman. Sen gidip şu ebattaki bir makineyi Cat Power, Inco veya Makita'da almak istersen 15.000 TL'nin altında fiyat yok. Ben sana 4 makine, 3 batarya, şarj cihazlı ve onlarca uç takımlı seti kargo dahil, KDV de dahil. Fatura için ekstra tutar yok veya kargo için ekstra tutar yok. Hepsi toplamda 6250 TL ve GNC güvencesiyle gönderiyorum. Kaçırmayın. Herkese teşekkürler.